Buyur Toprak abi.
Ay yaşa abi be. Vallahi sen olmasan Pulli yengenin aklına geleceğimiz yok.
Aa! Aşk olsun Toprak. Sen benim aklımdan hiç çıkmıyorsun ki.
<coughs> Hatun aniden öyle şeyler söyleme de. Ha, bünye alışkın değil biliyor musun?
O bünye alışsın bence Toprak. Daha kim bilir neler duyacak neler.
Toprak abi bir konuşalım mı?
Hayırdır abi be?
Habibe, ne oldu?
Toprak abim, Pembe babaanne, Poli yenge. Bana artık müsaade.
Ay.
Ay! Hasretle beklenen hareket. Aa, müsaade senin Habibe. Valizin nerede, beraber hazırlayalım. Hadi.
Hatun. Dur da. Abi be sen müsaade ederken.
Müsaade işte Toprak abi. Ben artık köyüme döneyim.
Ay.
Hayır dedim abi be. Tek başına köyde falan yaşayamazsın.
Niye yaşayamasın ayol? Kazık kadar kız.
Leyla bir dur da.
Bacıma giderim Toprak abi.
Ya bacın Zipsip Osman'ın gelinidir. Kaynanası kimdir? Zarife'dir. Olmaz. Zarife ezer seni.
Yo, Zarife abla iyidir ayol. Asıl Habibe onu ezer.
Hatun bir dur dur.
Anama Derim. Yani neneme.
Ha, iyi dedin. Senin anan yoktur. Nenendir. Ha. O da bunak Nebibe. Aklı teyyaredir. Olmaz, belki seni unutmuştur.
Ay iyi ya işte ayol. Unuttuysa Habibe'yi evine alır.
Hatun bir dur da, bir dur da. Hayır dedim abi be. Köye falan dönmek yok. Bu konu kapandı.
Hay. Ha, iyi dedin. Ağzına sağlık.
Ay! Ay! Ter be.
Ama çok güzel dedin ha. Otur kız otur yerde sen de hadi. Ha geçir bakayım şunu şuna. Gel iğneyi al bakayım şundan kestir.
Kız kaldı başıma ayol. Oy ben nerelere gidem?
Haydi.
Aa!
Leyla, kim o? Ulan, ulan.
Ay Toprak dur. Baklava ayol. Sanki zehir getirdi çocuk. Ne delleniyorsun?
Sen dur. Ben zehir edeceğim ona baklavayı. Çekil.
Çekilmem.
Leyla çekil.
Çekilmem.
Ulan çekil.
Çekilmem. Ay! Ay! Aa! Resmen kaldırdı, kenara koydu beni adam. Aa! Adem! Toprak! Ay!
Nereden çıktı ki bu? Ne kadar da gizemli bir baklava. Oldu mu lan bu?
Lan! Adem! Neredesin lan? Çık ortaya!
Çıkma Adem, kaç!
Delikanlı adam kaçmaz pullu yenge. Aa Toprak abi nasılsın?
Lan oğlum! Ben sana kaybol demedim mi lan?
Yo ortaya çık dedi.
Lan!
Ya Adem! Geç arkama bebişim. Toprak saldırma sana çocuğa.
O da benim kapıma horoz bırakmasın. Baklava getirmesin. Hele çiçek hiç bırakmasın.
Ay, ya Adem! Sen de adamın kapısına horoz bırakmasana ayol. Baklava çiçek de getirme bebişim.
Leyla! Kadın kadar herife bebişim deyip durma.
Harbiden ha. Ayıp oluyor pullu yenge ya. Bebeşim nedir ya?
Lan sen beni delirtecek misin oğlum?
Delirme Toprak abi. Hiç tavsiye etmem. Kendimden biliyorum. Hiç hiç iyi bir şey değil yani.
Ya!
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum öldüreyim mi lan ben seni?
Toprak!
Leyla bırak.
Daha aç!
Leyla bırak.
Daha Toprak!
Leyla sen kimden yanasın?
İşte.
Oy. Barutçularda şiddet kol geziyor.
Abi 50 kere anlattım ya. 50 kere anlattım. Ama kafa kafa değil ki. Kamyon lastiği anca riv riv riv.
Lan sen adamı satarken iyi de edeceğim tabii lan Revre, vicdansız.
Hala satmak diyor ya. Hala satmak diyor ya. Ay!
Defne.
Ne oluyor oğlum?
Ne olacak? Yalın bunun çevirdiği haltları öğrenmiş. Yalın anasını getirdi dağ evine, ondan sonra da yalanını çarptı yüzüne gitti.
Of Defne of! Kahrolmuştur olan be.
Kahrolmuştur. Adam paramparça oldu, kimse bilmiyor nereye gittiğini.
Bulayım mı onu?
Sırtından vurmuşmuşum. Lan ben senin ruhunu kurtarıyordum, ruhunu. Tamam Rıfkı, o kadar değil ama niyet buydu yani. Aa, ben de nerede kaldılar diyordum.
Kusura bakma abim. Çınar'ın çevirdiğin dolapları anlatması biraz zaman aldı tabii.
Defne. Hı. Hayırdır canım sen?
Aşk olsun Defne bacım. Böyle bir günde seni hiç yalnız bırakır mıyım?
Hey. Ay Adem, beni bir tek sen anlıyorsun biliyorsun değil mi? <laughs> Erkeksiniz teker teker gelin yalnız ha. Benim de etimle budum ne canım? Acıyım biraz. Bulmuşsunuz fındık kadar kızı. Oo, vurun havalıya. Vallahi baştan söyleyeyim, ona göre davranın. Bu böyle iki abi bir kız kardeş hadisesi delikanlılığa sığmaz ha.
Bugünkü numaran da bu mu abim? Muhatabın delikanlılık damarımız mı?
Ya ne yapayım? Bu aralar kalbiniz beni görmüyor ki. Kimsenin görmüyor.
Gel buraya gel.
Ben Yalın'ı sırtından vurmak istemedim. O öyle diyor ama ben onu sırtından vurmadım. Ben ona sırt vermek istedim.
Tamam oğlum, tamam. Ama bunu Yalın'a anlatman lazım. Kolay olmayacak. Ama sen yaparsın.
Nasıl? Telefonu bile kapalı. Kim bilir nereye gitti?
Ya sen ağlama Defne bacım. Gerekirse iblise derik. Koyar o kalası da bir çuvala getirir. Gerçi şimdi onun yanlı da yani. Çuvala. Gerçi anasının da maşallahı vardı tabii. Görev aşkı işte, ne yapacaksın?
Pişt. Bitti bitti. Jenerik o.
Jenerikler de seyredilmedi.
Yalın.
Efendim Aslı?
Bunca zaman sonra neden evimin yerinde oturuyorsun?
Sence?
İnanmıyorum.
İnan.
Sen aşık oldun.
Oldum.
İsmi ne?
Defne.
Sen o yüzden geldin.
Sana söz vermiştim.
Ya bırak şimdi sözümüzü. Şimdi bu Defne seni kendine aşık etti. Bir de üstüne ihanet etti, öyle mi? Of. Bedduam tuttu yani.
Tuttu vallahi.
Ya kıyamam ya. Ama o zaman ben sana çok kızgındım. Ne yapayım?
Haklıydın.
Yani kimmiş aldattı adam? Nasıl olmuş?
Adam mı? Ne adamı?
Bu kız seni aldatmadı mı?
Ya Aslı aldatma maldatma yok. Öyle değil. Bir magazine bağlama hemen kızım ya.
İyi de sen kendin diyorsun. Ya sözümü tuttum diyorsun. İhanete uğrayınca gelmeyecek miydin oğlum sen bana?
Tamam uğradık geldik işte.
İyi de adam değil, aldatma değil. Nasıl ihanet bu anlamadım ben.
Annem buldu.
Anneni. O biraz ağır olmuş.
Adem. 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 Ben sana belirme demiyorum. Sen hobi olarak yine belir ama yeter daha.
Defne bacım, nasılsın? Çok ağladın mı akşam?
<laughs> Ağladım vallahi.
Oy kıyamam ya. Ama ben sana ne dedim? Çok ağlama dedim. Gerekirse Kalas enişteyi iblise söyleriz. Koyar bir çuvala getirir dedim. Demedim mi? Dedim.
Hah, işte ben de seni tam olarak bunun için arıyordum. Sen benim kalasımı çuvala koy getir. Ben sana parası neyse veririm. Tamam mı?
Yok ben senin paranı maranı almam bacım ya.
Adem, vallahi parası da yapacaksan yap ha. İş başka, dostluk başka lütfen.
Yok vallahi almam ya.
Ne alırsın?
Almam canım, ne alacağım ya?
<laughs> Alırsın ha.
Ya almam canım.
Ya Adem alırsın.
Almam, senin paranı mı alacağım ya?
Alırsın ya.
Almam diyorum ya. Ya almayacağım.
Alırsın.
Seni niye bağırıyorsun?
Alacaksın dedim, sen alacaksın.
Bitti, kestim.
Bittik, kestik.
Ha, tamam. Tamam ya. Hallederiz. Alırım tamam hallederiz.
Tamam, ben senden haber bekliyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Las kızı ya. İblis. Hadi çık. İş aldım. Valla bak çık. İblis. Ula çıksa. Nasıl yapıyorum? Böyle bakıyorum. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Ne olur. Ne olur.
Kızım, bütün gece hiç uyumadın, git yat.
Olmaz. Yalın'ı düşünmekten uyuyamam ki. Ya benim onunla konuşup derdimi anlatmam lazım. Öbür türlü uyuyamam.
Defneciğim, adam kolay bir şey yaşamadı. Bırak azıcık kafasını dinlesin ha.
Bırakmıyorum efendim. O kafa dinlenecekse de benim yanımda dinlenecek, tamam mı? Hem o bana ne demişti? Ben ondan ayrıldığımda biz ayrılmadık demişti. Sen bir numaralar çevireceksen yine çevir ama benim yanımda çevir demişti. Şimdi o kafa niye benden uzakta dinleniyormuş canım?
Defneciğim, aynı şey değil ki. Boğmasan adamı.
Aa, Ezgi Aksoy'a bak sen. Bu Damla konusunda Deniz'in boğazına çöken kız değil mi bu?
Defne, ya var ya Damla dışında bir tek sen kaldıydın yüzüme vurmaya. O da oldu, tam oldu yani.
Cidden hala yüzüne vurmadı değil mi?
Yok vallahi hiç.
Çok enteresan. Damla gibi bir kızın içinden melek çıktı ya.
Eyvallah. Yani Damla'yı böyle görünce insan senin bile dolaplar çevirmekten vazgeçebileceğine inanıyor.
Ay! Sanki ben keyfimden çevirdim ha o dolapları. Ya Yalın'ın beni dinlemesi lazım. Benim ona anlatmam lazım. Onun tek kaşını böyle yapması lazım. Ya bizim inatlaşmamız lazım. Birbirimize laf sokmamız lazım. Bizim aşkımızın dinamiği bu. Anlıyor musun Ezgi? Bu yani. Aa, biz ayrı kalamayız. Biz asla birbirimizi tam terk etmeyiz. Az terk ederiz.
Geldi. Vallahi geldi. Kesin geldi.
Yine mi başkasını bekliyordun?
Ne bekleyeceğim ya ben o kalası?
Ben bu diyaloğu bir yerden hatırlıyorum sanki ya. Evet. Şirkete geldiğin ilk zamanlar mıydı neydi? Ben böyle her kapıyı çaldığımda ben Yalın değilim diye bozuluyordun.
Ha canım. Başa döndük. Oldu mu?
Ya tabii sen o zamandan beri çok işler karıştırdın, o ayrı.
Ya Deniz yapma sen de mi?
Öyle tabii. Bak bir şey diyeceğim. Bence sen boşuna bekleme.
Hı.
Yani Yalın'a yaptıklarını düşünürse bu saatten sonra hayatta gelmez.
Ezgi. Brutus geldi. Aa, belki Yeşim biliyordur yerini.
Kızım bu rahatlık nedir da? Abim bir yerlerdedir, gitmiş gelir ne demek?
Ay gelir işte Çınar. Defne'ye kızdı gitti. Gelir.
Abim bir tek Defne'ye kızmadı. Abin sana da kızdı.
Hayır canım, abim bir tek Defne'ye kızdı. Ha? Al işte Defne'yi al, telefonu meşgule at.
Aa. Meşgule mi attı bu? Aa, meşgule attı.
Ay, ne var Çınar ya?
Defne'ye an telefonu meşgulat ne demek nedir da? Sen benim kardeşime iti an çomağı hazırla mı demek istiyorsun?
Hayır canım. Atasözünü günümüze uyarlıyorum ben. Atalarımızın cep telefonu olsa bence böyle derlerdi ha. Ayrıca ben Defne'ye kötü şeyler söylemiyorum. Çünkü kendisine her ne kadar küs olsam da hala çok seviyorum yani.
Ya siz şimdi fındıkla gerçekten küstünüz mü?
O benimle küsmedi. Ben onunla küstüm.
Yani küssünüz.
Ben ona küstüm. Ay anlamıyor musun?
Anladım Yeşim. Küssünüz, küsmüşsünüz işte.
Ay Çınar, ben ona küstüm. Ben küstüm.
Baba gerizekalı mıyım? Anladım işte, küsmüşsünüz. Hasan küsmüşsün, Raul küsmüş.
Çınar, senin çok ciddi öfkeni kontrol etme sorunun var çakır gözlüm. Annem Aikido'ya gitsin diyor. Böyle öfkeni kontrol altına almayı öğreniyormuşsun.
Senin o anan var ya, senin o anan erkek olacaktı. Ben ona bir meşedo yapardım. Senin var ya aklın hayalin dururdu.
Meşidu mu? Ne? Meşidu ne be?
Meşedo ne biliyor musun? Islak meşe odunuyla karakter verme sanatı. Böyle beline beline bindiriyorsun. Beline beline.
Hayatım kalk yerine yat.
Ne?
Yok ben sana demedim, içindeki öküze dedim. Kalksın ahırına yatsın yoksa biz kavga edeceğiz değil mi? Hayır sen benim annem hakkında nasıl böyle şeyler söylüyorsun acaba?
Senin o anan da az değil, her tarafı yangın yerine verdi.
O yangın küllendi canım benim. Ama ben biliyorum. Biliyorum senin yinin eksik. O yüzden böyle yine yangın çıkarmaya çalışıyorsun.
Yingin yangınını yeniden yakıp geçeceğim Yeşim. Ha? Ne diyorsun? Var mısın? Olur mu? Ya Nazlı yarim sen de takmışsın bir anne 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 ya. Bak abin de onun yüzünden ortalıklardan kayboldu.
Abim Defne yüzünden kayboldu.
Defne ile küssünüz diye kendini hiç sütten çıkmış ak kaşık zannetme. Onun dolaplarına sen de ortak oldun.
Çınar'cığım biz Defne'yle küsmedik. Ben ona küstüm. Ben küstüm. Ben.
Hasbinallah, hasbinallah. Kızım gene döndük başa ya. Yaşım bir yürü git.
Gideyim öyle mi? E gideyim o zaman Çınar. Çınar Bey ben gidiyorum. Siz de rahat edin. Benim söz yüzüğüm nerede ya?
Vah vah. Unuttun mu? Straplez'in şerefine o söz yüzüğünü benim alnıma çakmıştım böyle he?
Ya alnına <laughs> fırlatmıştım böyle. De, şimdi ben ne fırlatacağım senin alnına, aman kafana? Aa, yok yok, bu olmaz, bunu ben fırlatamam. Ay çünkü ben buna kıyamam. Bu çok güzel. Olmaz. Ay.
Ah ah. Nazlı yarim. Ah Nazlı yarim. Ah Nazlı yarim. Ah. Şimdi biz senden gidelim. Yeni söz yüzükleri alalım. Böyle senin canın sıkıldığında gene böyle benim alnıma çakarsın ha?
Ay çarparım. Hoppa. <laughs> Ya aşkım, ben şimdi yüzük almaya gidene kadar benim sinirim geçer ki. Hatta bak, geçti bile.
Yok. Sen de bu potansiyel varken senin bu sinirin geçmez. Sen onu tekrar fırlatmak için yeniden bir sebep bulursun.
Bulurum değil mi?
Bulursun, bulursun.
Çınar ya, annemi de alalım mı yüzük seçmeye giderken?
Ya subhanallah, subhanallah ya. Gene anne dedi ya. Ben sinirimi kontrol edebiliyorum. Elimi tut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.